Hello. Hello.
Alo.
Hello.
Alo.
Uh, isim?
Celal.
Celal.
Evet.
Uh, Celal, uh, T- Turkish, uh, very nice.
Vallahi. <laughs> Vallahi.
Celal abi.
Evet.
Celal abi. My name is Hans Guterman. Hans Guterman.
Hı.
Benim My name is Hans Guterman. You?
My name is Emrah Himyan. My name is Celal Himyan.
Hı. Celal, Celal Kaymakçı.
My name is Hans Guterman.
Evet.
You? What's your name?
Vallahi bilmiyorum.
Uh, Turkish. Turkay. I love you, Turkay.
Evet, Türkiye.
Turkay. I love you, Turkay. Very, very nice.
Evet.
Very nice.
<laughs> Anlamıyorum abi.
Turkish?
Ne?
Eşek.
What, what is this?
What is what is your name? My name my name is Eşek.
Eşek.
He.
What is this?
Evet, benim.
Eşek.
What is this?
Eşek.
Uh, eşek or market?
Eşek merkep.
Merkez.
Bu insanın.
What is this?
What is
This.
eşek? Merkep.
Father.
He.
Benim eş.
Father.
Bu bu insanın eşeği. Bu adamın eşeği.
Oh, okay, okay. Dünya.
Evet.
World, world. Uh, cook, television, Turkay, tourist. Turist, come tourist. Turkay çok güzel. Siz çok güzel. İnsan çok çok very very güzel.
İşte. Siz de güzelsin.
D- uh, thank you, thank you, thank you.
Sen de güzelsin. Hı.
Thank you. What is this?
Fasulye.
Fasulye.
Fasulye, fasulye.
Was fasulye?
He.
Ye, bak.
What is your name? Fasulye.
Sonia fasulye.
He.
Okay, okay. Do you speak English?
Bir kere bak bakalım.
Yiyin.
What?
Yiyin yiyin.
What's your uh, what?
Ye bir kere ye bunu bakalım öyle. Ha.
Ha? Fasulye yemek.
He.
You yemek.
Bunu
Bu insan ise fasulye teklif ediyor.
What?
İnsan ise fasulye teklif ediyor. Yemek için.
What's your name?
ne dedi?
What is your name? My name is Celal.
Celal. Turkish Celal.
Türkü Celal.
Okay, it's on very very nice Türkei und und köy uh, super. Wonderful.
Bizim köy çok süper.
What?
Kayınço benim bu.
Köy köy.
Köy What is your name?
Bu köy bura.
Yukarı Okçular Köyü.
<laughs> Yukarı okçu. <laughs> Okay. Sven Celal, Celal, coming Celal. Uh, Zvano.
Come cameraman Zal. <clears throat> What is this?
What is this? My name is
Ee, eşek çifte atmak var.
Nasıl?
Çifte eşek. Bu ayak böyle çifte atmak var. Eşek çifte Celal.
Evet.
Çifte. Oh, moment. Eşek çifte.
Hı, atmaz.
Ha?
Eşek böyle.
Atmaz.
Miskin, çok miskin. Miskin bu.
Atmaz.
Hey eşek come. Come eşek come. What is this?
What is this? My name is Ki Supa. Supa.
Süper.
Ha.
Süper.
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 Ha, supa supa.
Ee, süper und uh, what?
Ha, supa.
Yavru bu yavru yavru.
Ana, what is your name bu? Onu, o supanın, o yavrunun anası bu.
Cry. Oh, um, İspanya, England, Japonish, Turkish und English coming und Türkei.
İspanya'dan geliyorlar.
Peki televizyona falan çıkacak mı?
Oh, yes, yes.
Ha?
Televizyona çıkıyor,
Television.
Hı.
gazetede, gazetede çıkıyor.
World T V. E, gazete, görüntülü gazete. Görüntülü Türkiye gazete. Türkiye gazetesi.
Bizim Türkiye'nin fotoğraflarını, işte insanlarını soruyorlar.
E, Türkiye gazetesi. Und Türkiye gazetesi. Türkiye.
Türkiye gazetesine.
Türkiye gazetesi görüntülü resim. Und Türkiye.
Bizim resimlerimiz şeye geçici, gazeteye geçici. Nasıl insanlar olduğumuzu işte te, yapmalarımızı.
Evet.
Görüntü, görüntü.
He.
Ama very very nice, süper. And çok para var sizde?
Yok be, para yok.
Fakir fakir.
What?
Fakir.
Para yok.
Para yok.
Was is para yok.
He. Para yok. Zengin gel normal.
Siz güzel insan ama para yok, güzel insan.
Bu güzel Anadolu insanlarının muhteşem hoşgörüsü baykuşun muzipliğiyle birleşiyor ve böylece muhabbet sürüp gidiyor.
Türkay. Repeat.
İyi.
Repeat.
Türkiye.
Türkay.
Evet.
Yet, yes, yes.
Türkiye.
Come.
Kum.
Türkay very nice.
Türkiye Wine.
Uh, Helga, Angelica, Petra, Petra, Del Piero,
Helga. Angelika. Petra. Del Piero.
uh, Zinedine Zidane,
Zinedine Zidane.
Roberto Carlos.
Roberto Carlos.
Uh, coming Türkay.
Komik Türkiye.
Coming Türkay. Not comic. Coming Türkay.
Nasıl? Komik Türkiye iyi mi diyorsun hani? Hı?
Bu eşek, bu yavru.
Eşek yavru.
He.
Eşek das.
Eşek supa.
Eşek sıpa.
Yok. E, eşek, supa. Supa, eşek.
Süper.
E, süper, eşek.
E, süper eşekmen.
He.
Süper eşek. Süper eşekmen.
<laughs>
Oh yes. E, Superman. Süper eşekman.
Yok yok.
Yok, süper. Eşek bunun adı işte. Bir yürür, bir insan gibi yürüyüp gelir.
Oh yeah yeah. E, geveze eşek, no?
Yok, geveze değil.
No? Akıllı eşek.
Ha.
Şişmiş bas bak.
E, kavga etmek was wrong.
Yok.
Girişmek ikiye bir olsun. Bırak.
Kavga yok, tepik yok, camış yok. Miskin çok güzel.
Oh.
İnsan gibi geldik gelir, yayılır.
Oh.
İnsan gibi yayılır.
Oh, oh, very, very nice. E, Papa, e, Papa.
Yok. Ce, eniştem.
Enişte.
Ha.
Was ist enişte?
<laughs> Ablam almış.
Enişte.
Ben, ha.
Abla, e, biraz konuşmak siz e, Celal.
Ne?
Turist çağırmak, turist.
Oraya,
Nere?
O, oraya konuş.
oraya doğru konuşacağım.
Ne konu?
Turist, turist çağır.
Nasıl konuşacak?
E, konuş baba biraz turist çağır.
<laughs> Yok sen.
Turist bilmiyor, bilmiyor. Türkçe biliyor. Türkçe.
Yok.
Biraz anlat baba.
Efendim.
Anlat.
<laughs> Ne anlatacaksın?
Bir bak, e, anlat da.
<laughs> Ne anlatak? İşte bostana gidik. Bostandan geldik.
O yüzden.
Ye üzüm ye.
O yüzden doğru, o yüzden.
Üzüm koparak üzüm ye. Ha?
Ben o wollen anlamamak, was wollen. Ben e, İngilizce bilmek, ısılan.
My, my name is, size üzüm teklif etmiyor, etmek istiyorum. Üzüm yemeniz için.
My name is üzüm teklif etmek.
Ha. My name is, size üzüm yedirmek istiyorum.
Üzüm üzüm.
Üzüm.
Ha?
Was ist üzüm?
He sen ye, yiyecek biraz şuraya.
Onun tadı da yoktu şimdi ya.
Bir, bir tane koparıp geldim şurada.
Nasıl tadı yok ya, tadı var.
Üzüm, üzüm. Salkım salkım üzüm var.
Ha?
What's wrong?
E valla sen ben anlamadım sen.
I am, uh, my name is Hans, Hans, Hans Gütermann.
Hı.
Üzüm.
Ha, my name is üzüm.
Okay. Uh,
Yeme.
Ye, afiyet olsun.
Ye, afiyet olsun. Güzel.
okay.
İyi, iyi mi?
What?
İyi mi? Tadı iyi mi?
I don't know.
Tadı iyi mi? Tadı tadı.
My name is tat, tat. Tat demek istiyor. Tadı güzel mi diyor.
My name is Tat.
Ha, güzel mi? Güzel.
My name is Tat.
Evet.
Ha.
İyi mi bu?
Okay, very, very well. Very well, very. Çok, çok güzel.
Çok güzel. My name is çok güzel.
My name is çok güzel.
He.
İngilizceyi nerede öğrendin sen?
Okulda.
<laughs>
Kim öğrettiyse sana berbat öğretmiş.
<laughs>
<laughs> Sen benim Türk olduğumu anlamadın mı? <laughs>
Anladım da yok. Diyeceğim kızarsın diye şey etmiyorum.
Yok yok, bırak kıvırma şimdi. Sen benim Türk olduğumu anlamadın değil mi?
<laughs> Vallahi.
<laughs> Baba darmadağın oldun ya Celal Baba.
Allah Allah.
He?
Yok ya.
He? Sen ne? Oğlum sana İngilizceyi kim öğretti ya?
Engin öğretmenim.
Engin öğretmen mi?
Ha.
Şu Engin öğretmene engin bilgilerinden dolayı teşekkür et. Ne o? My name is Üzüm falan böyle böyle tanıtılır mı oğlum İngilizce?
<laughs> Valla bize bu kadar öğretti.
De, İngilizce öğretmeni sana my name is Üzüm mü diyor?
Yok. İşte
Atıyorsun sen de yani.
e, işte
<laughs> Anladım, tamam işte.
E Baykuş'un İngilizcesi ancak bu kadardır. Siz siz olun, Baykuş'un diline sakın ha sakın